Sayın seyirciler, Türkiye'de aşı olmak isteyenler kadar yaptırmam diyenler de var. Bu düşüncenin altında ise eksik bilgi ya da hurafeler yatıyor. yirmi beş ile otuz dört yaş aralığındaki erkeklerin büyük çoğunluğunun kısır kalma tehlikesiyle aşı yaptırmak istemediği ortaya çıktı. Peki böyle bir risk var mı? Konuyu uzmanına sorduk.
Benim görüşüme göre aşı kısırlık yapmaz.
Türkiye'de kafalar karıştı. Koronavirüs aşısı vatandaşları ikiye böldü. Kimi yarın gelse aşı olurum derken, kimi de bazı endişeler sebebiyle olmayacağını söylüyor. Onlardan biri de kısırlık korkusu.
Türkiye'de yüzde kırk dörtlük bir kesim aşı olmaktan endişe duyduğunu ifade ediyor. Özellikle yaş bandına bakacak olduğumuzda yirmi beş ila otuz dört yaş arasındaki erkeklerin en büyük endişesi aşı olduktan sonra kısır kalmak. Peki gerçekte bu durum böyle mi?
Kısır kalacağım diye aşı olmaktan kaçınmayın. Ne kadında ne erkekte kısırlık yapacağına dair gerek teorik gerekse bilimsel bir veri bulunmamaktadır. Onun için e, kamuoyuna şunu söylemek zorundayım ki yani kısırlık yapacak diye aşı olmaktan kaçınmayın.
Bilimsel çalışmalar çocuk sahibi olmakla aşı arasında önemli bir bağlantı olmadığını söyledi. Burada asıl korkulması gereken aşı olunmadığı takdirde hastalığı ağır geçirmek. Çünkü bebek sahibi olmak isteyenler için asıl tehlike o zaman.
Şiddetiyle bağlı olarak kovid on dokuz geçiren erkeklerde kısırlıkta bir artma olabilir diye bir şey söylemiştik. Hormon bozukluklarıyla uğraşan doktorlar olarak şunu söylüyoruz. Tedbirleri almak kaydıyla yani bulaşımı önlemek ve istediğiniz zaman çocuk sahibi olun, ötelemeyin çocuk sahibi olmayı da.
Koronavirüs aşısı sayesinde vücut hastalığa karşı bağışıklık geliştireceği için anne adaylarının aşılanması hepsinden daha önemli.
Virüs gidip de demin söylediğim gibi onların organlarına yapışıp hastalık yapmıyor. Sadece bağışıklık sistemi hücrelerini bir çeşitle aktive ederek bu virüse karşı antikor yani bir şekilde bağışıklık gelişmesini sağlıyorlar. Aşıların antikorlarının belli yönde e, hele anneden çocuğa e, bir yönde özellikle emzirmeyle geçtiğine dair pozitif şeyler var.